Arkadaşlar merhaba. Yeni bir güne bakış videosuyla birlikteyiz. Ee, isterseniz lafı uzatmadan ilk olarak neye bakıyoruz? Her zamanki gibi arkadaşlar indikatörlerimizden. Tek kullandığım indikatör arkadaşlar sadece bana kolay olarak e, Asya High Low, London High Low, Midnight Open bunları versin diye kullandığım bu değerleri aldıktan sonra artık bunu kapatıyorum arkadaşlar. Bakın. Şu an neredeyiz? Bakın. Bugün bugünün bugün burası Asya High, burası London High, London Low, New York P M Low. Bunları Midnight Open, bunları işaretliyoruz arkadaşlar. Her zamanki yaptığımız gibi bunu belirtmekte fayda var. İlk defa izleyen arkadaşlar için bunu tekrar ediyorum. Ee, bunu kapatalım. İsterseniz bakın burada clean demişim. Bir de benim başka bir tane daha layout var. O layout'a geçeceğiz. Arkadaşlar bakın o layout zaten girdiğimiz zaman o layout'ta e, <laughs> çok karmaşık olduğunu göreceksiniz. Yani az önceki aldığım notları silmedim, üzerinden gideriz diye. Bakın arkadaşlar. Belirlediğimiz, bakın belirlediğimiz şuraya geçeyim. Bakın Asya High, Midnight Open, London High, New York P M Low. Bir de burada London Low var ama onu çizmedik. Şimdi arkadaşlar sabahleyin ilk gördüğüm benim neydi? Bullish Breaker'dı. New, New Week Opening Gap üzerindeki bakın saatlerde sabah işte yedi kırk beş, dokuz yirmi yani session açılışından önce bir bullish breaker gördüm. Bakın bu bullish breaker'a beraber bakalım arkadaşlar. Şöyle büyütüyorum. Bakın bullish breaker low, high, lower low, higher high. Kırıldığı yer burası. Bullish breaker, breaker ile alakalı yeni bir e, video çektim. Yakın zamanda izlemeyenler mutlaka izlesin. Neden bunun tamamını alıyoruz? Bunun tamamı e, I C T diyor ki breaker'ı oluşturan bloklar diyor. Bakın bir, iki, üç, dört. Şu dört candle breaker bloğu oluşturuyor arkadaşlar. Ve bazı arkadaşların hocam niye tamamını alıyorsun biz böyle görmedik diyenler var. Onlara neden olduğunu anlatmıştım. Breaker videosunu mutlaka izleyin. Eğer ki e, izlemediyseniz bakın arkadaşlar bu breaker'ı çizmemizin sebebi high'dan low'a, bu breaker'ı oluşturan bu high'dan low'a arkadaşlar bizim için önemli olan bu uzaklık. Bunları şu ve burası bakın buraya time distortion diyor I C T. Buraya time distortion zaman kaybı diyor. Ee, buralara bakmıyoruz. Buradaki herhangi bir low'dan aldığımız için buraya da bakmıyoruz. Bizi ilgilendiren arkadaşlar burası. High'dan low'a Fibonacci çektiğimizde bakın Fibonacci'yi high'dan low'a çektiğimizde bakın bir standart deviation, iki standart deviation nereye denk geliyor görüyor musunuz? Milimetrik arkadaşlar, tam üzerinde.
Tam üzerinde. Ben bunu gördüğüm anda dedim ki buraya bir şekilde gelecek. Buraya bir şekilde gelecek arkadaşlar. Bu bunlar signature'dır, imzadır bakın. Bunlar imzadır, signature'dır. Bunlar bizim için çok önemli. Asya High alınmamış zaten. Breaker'ımız oluşmuş ama birincisi bakın. Birincisi ne? Session açılışından önceyiz. Ve breaker'dan sonra tekrar breaker'a döndüğü saatler arkadaşlar session açıldıktan sonra. Burada normal şartlarda ben çok rahat bir şekilde trade'e girerim. Çok rahat arkadaşlar. Net yani bunu girerim. Neden girmedim burada sabah trade almadım? Çünkü arkadaşlar saat onda ekonomi haberi vardı. JOLTS number. Biz böyle haberlerden önce trade girişi yapmıyorduk. O, o yüzden bakın Calendar Forex Factory bilmeyenler için arkadaşlar buradan bakıyoruz biz Calendar'a, takvime ve buradan filter'dan sadece U S T'yi gösteriyoruz. Bakın bunların hepsi bir arada gelir. Bunları silip sadece U S T, Amerikan doları alıyorsunuz ki buradaki ekonomi haberleri gözümüze gelsin. Non-farm payroll haftasındayız. Çok volatile bir hafta içerisindeyiz arkadaşlar. Zaten dün boomerang'ımızı almıştık. Bugün de JOLTS number'da her ne kadar sekiz buçuk haricindeki ekonomi haberlerinde boomerang'ı çok aşırı derecede test etmemiş olsam bile JOLTS number'da daha önce boomerang yapmıştık. O yüzden saat onu bekliyordum arkadaşlar. Bakın onu bekliyordum ve onu beklediğim için burada trade girişi yapmadım. Burada trade girişi yapmadım. Daha sonra daha sonra burada e, JOLTS number açıklandığında e, Asya High'ı alsaydı eğer trade'e girecektim arkadaşlar. Asya High'ı alsaydı. Bakın, bakın ben Boomerang'da ne diyorum? Boomerang değerlerimizi, Fibonacci değerlerimizi mutlaka ve mutlaka önemli level'larla, önemli likiditelerle birleştirin. Aksi takdirde trade'e girmeyin. Bazı arkadaşlar hocam ben burayı beklemiyorum, ben buraya geldiğinde alır burada eklerim diyebilirsiniz. Baktığınız zaman altmış dört, yetmiş yedi, on üç puan yani e, tolere edilebilir bir durum aslında ama ben bekledim oraya gelmesini. Bazı arkadaşlar Midnight Open'a denk geliyor hocam. London, London High'a denk geliyor, o yüzden ben girdim diyebilirler. Onlara da bir şey demem, normal e, bir güzel bir giriş olabilirdi onlar açısından. Yani eleştirecek bir durum yok. Sadece ve sadece beni tanıyanlar, benim videolarımı seyredenler likiditelere çok önem verdiğimi bilirler arkadaşlar. Giderse gitsin, önemli değil. Kaçarsa kaçsın. Önümüzde fırsatlar her zaman çıkar. Her zamanki dediğim gibi FOMO yapmıyoruz, kovalamıyoruz trade arkadaşlar. Sabahki bumerangımız, bumerangı bilmeyen arkadaşlar için tekrar edeceğim bakın. ondaki ekonomi haberi. bir dakikalık candle'ın bekliyoruz tamamlanmasını. Tamamlandıktan sonra buradan Bir Fibonacci çekiyoruz arkadaşlar. Bu Fibonacci'de bizim template'ımız var. Bakın boomerang template'ımız şuradan. Bilmeyen arkadaşlar buradan copy paste yapabilirler. Ekranı dondurup alabilirsiniz. Bu değerleri aldıktan sonra ne yapıyorduk boomerang'da? İlk reaksiyonun tersi yönünde trade alıyorduk. İlk reaksiyonun tersi yönünde trade alıyorduk ve gördüğünüz gibi aslında istediğimiz seviyelere gelmiş olsa ki bakın hem Asya High bir yirmi beş ile bir elli arasında. Yani mükemmel bir trade girişi olabilirdi ama prensiplerimiz daha önemli. Trade planlamamız daha önemli. Bu yüzden arkadaşlar trade'i almadım, kovalamadım bu trade'i. Biliyorsunuz böyle şeylere çok dikkat ederim ama gördüğünüz gibi boomerang'ımız hem mean threshold'u almış ki başarılı sayıyoruz mean threshold'u aldığı zaman ama bir standart deviation'a gelmemiş dikkat ederseniz. O bizim ana hedefimiz. Burada bir standart deviation'a gelmiyor ama e, orta noktasını aldığını görüyoruz. Bu trade'i böyle bıraktık. Buraya girmedik arkadaşlar. Ve buna girmedikten sonra da kovalamadık. Çünkü bizim öğlen, öğlen vakitleri yaklaşıyor ve öğlen vakitlerinde trade almadığımızı biliyorsunuz. Ben almıyorum şahsen. Almayı da önermiyorum arkadaşlar. Bakın gelelim ikinci trade'imize. İkinci trade'imiz için öğlen arasının geçmesini bekledik. Öğlen arası geçtikten sonra gireceğiz. Bakın öğlen arasının geçmesini bekliyoruz. Normalde bu bullish breaker aslında burada oluşuyor. Bakın low, high, lower low, higher high. Gördüğünüz gibi çocuklar geliyor. Şimdi bir ufak bir ara vereceğim. Tekrardan geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çocukların yukarıya gönderdim. Şimdi umarım çok fazla ses yapmazlar. Buradan devam edelim. Ne diyorduk arkadaşlar? Bullish breaker'ımız oluşmuştu ama oluştuğu saatler bakın low, high, lower low, higher high. Oluştuğu yer neresi? Burası arkadaşlar. Tam burası. Peki saat kaç? on iki buçuk. Öğlen arası, öğlen arası olduğu için trade girişi yapmıyoruz. Her ne kadar bakın her ne kadar buraya tekrar geri breaker'a geri dönüş yapsa da mükemmel bir trade girişi aslında bu breaker için. Ama neden giriş yapmadık? Öğlen arasında giriş yapmıyoruz. Prensiplerimize uymaya devam ediyoruz arkadaşlar. Her ne kadar e, net bir şekilde bir e, model görmüş olsak da çok güzel bir hedefimiz olsa da girişi yapmadık ve giriş yapmamamızın bakın burada da giriş yapsak aslında yani orayı hiç geçmediğini görüyoruz. Burada da giriş yapsak sıkıntı olmayacakmış ama bakın saat on iki buçuktan arkadaşlar eklediğimiz yer bir. kırk beş dakika, neredeyse kırk dakika, otuz yedi dakika, kırk dakika boşuna zaman geçirecektik. Gördüğünüz gibi burada hedefe de gidebilirdi ama gitmedi. Ee, girdiğimiz saatler burada da burada da girsek aynı oluyormuş gördüğünüz gibi. Kayıp, yani önemli olan kırk dakika kazandık. Boşa kırk dakikamızı harcamadık arkadaşlar.
Breaker'ımız oluştu. Öğlen arasının geçmesini bekliyoruz. Geçtikten sonra e, saat bir civarında bu şu gördüğünüz breaker'a geri dönüşte giriyoruz. Şurada da ekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi trade girişimizin ne kadar mükemmel bir yerde olduğunu ve buradan daha aşağı gitmediğini görüyoruz ki bakın burada bir order block var arkadaşlar. Burada da bir order block var. Bakın şu gördüğünüzün tamamı bir order block ve onun ortasından dönmüş. Burada da bir order block'ın alt seviyesi var. Oraya da nasıl respect ettiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten bunu gördükten sonra dedik yani tamamdır. Ee, hedefimiz de çok güzel bir hedef. Bakın az önce ne demiştik? Buradaki breaker'dan, bakın buradaki breaker'dan high'dan low'a breaker'a çektiğimizde bir standart deviation'ın nereye geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Ve aynısını bu breaker'da da yaptık. Bakın şu gördüğünüz şu gördüğünüz arkadaşlar, high'dan low'a Fibonacci çektiğimizde e, buradaki bir, iki, buradaki de aynı şekilde bir, iki standart deviation'ın milimetrik olarak oraya denk geldiğini görüyoruz. Yani bu bize anlatıyor, diyor ki hedefimiz mükemmel bir hedef. Oluşmuş olan unicorn modelimiz çok güzel bir unicorn modeli ve New Week Opening Gap'imizi de kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? New Week Opening Gap'e nasıl respect, saygı gösteriyor. Body'lerin geçmediğini görüyoruz. Bu tür şeyler trade'imizi aldığımızdaki önemli şeyler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha büyütelim. Burada giriş yaptık, burada ekledik ve artık bakıyoruz. Yani bakın burada bir volume imbalance var. Şu iki tane candle'ın arasındaki boşluk, oradan bir pullback yapıyor. O pullback'i alıyoruz biz. Devam ediyor. Onu geçtikten sonra bakın burada da bir bullish breaker oluşuyor. Low, high, lower low, higher high. Bir bullish breaker daha oluşuyor arkadaşlar. Ben buna bakmadım ama bakın buradan isterseniz low'dan high'a, şey high'dan low'a bir Fibonacci çekelim. Bakın bir standart deviation'ın nereye geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu değerler, bu breaker'lar <coughs> algoritmiktir arkadaşlar. Bu Asya High, Asya Low, Midnight Open, bu değerler algoritmik değerlerdir. Her zaman söylüyorum zaten burada breaker'lardan oluş breaker'ları toplam çizmemizin sebebi ve breaker'lar, bu breaker'lardan Fibonacci almamızın en büyük nedenlerinden bir tanesi de buydu. Dikkat ederseniz burada artık breaker'larımız oluşmuş. Çok güzel bir şekilde F V G'lerimize görüyorsunuz. Bakın body'lerin geçmediğini. Burada hafiften geçmiş ama çok önemli değil. Reaksiyonu direkt veriyor zaten. Bu F V G'ye olan reaksiyonları görüyorsunuz. Bu F V G'nin üstüne çıktığı anda zaten yeterli olacaktır demişim. Çıktıktan sonra zaten hızlıca hedefe ulaştığını görüyorsunuz. İsterseniz buradan bir YouTube'a girelim hızlı bir şekilde. Videomuza bakalım. Ee, Burada kanalımıza gidelim arkadaşlar. Ee, videolardan unicorn modeline bir bakalım. Beraber büyütelim. Nasıl aldığımızı az önceki anlattığım gibi zaten ile, ve hızlı hızlı ileri alacağım. Bakın ne diyoruz arkadaşlar? Öğlen arasının geçmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi Fibonacci değerlerimizi çektik. Asya ile two standard deviation milimetrik geliyor. Burada da milimetrik geliyor demiştik ve hedefimizin çok güzel bir hedef olduğunu söylemiştik. Bakın hala girmedik. Şu anda bir saat biri geçtik. Öğlen arasını geçtik. Artık bullish breaker'ın içerisine girmesini bekliyoruz. Girdiği zaman direkt alacağız ve daha sonra bir tane daha ekleyeceğiz. Bakın buradaki volume imbalance'ı çizmiştim. Oradan volume imbalance'dan geliyor aşağı doğru. Girdik arkadaşlar. Eklemeler yapabiliriz demişim. Bir buradakinde bir tane daha ekledik. Gördüğünüz gibi iki tane. Zaten onun altına hiç düşmüyor. Bakın burada bir order bloğumuz var. Order bloğumuzun orta noktasını nasıl respect ettiğini görüyorsunuz. Artık oradan devam ediyor. Bakın burada volume imbalance'ın üzerine çıkıyoruz ve burada bir breaker daha oluşuyor arkadaşlar. Bakın low, high, lower low, higher high. Ve buradan çektiğimiz Fibonacci'nin de bir standart deviation'ın buraya geldiğini gördük. Yani arkadaşlar bunlar signature'dır. Tekrar söylüyorum. Hedeflere denk, milimetrik denk gelmesi bu bize bir hikaye anlatır. Bu hikayeyi güzel bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Yani ileride gördüğünüz gibi bakın ne dedik? Girdikten sonra artık bakın şunlar bizi korkutmuyor. Ben burada normal bir tane daha eklerim arkadaşlar. Şu dipte ben korkup çıkmam. Burada ben bir tane daha eklerim. Neden? Çünkü trade'imizin e, hedef noktasına e, milimetrik olarak Fibonacci'lerin gelmesi, burada bir bullish breaker'ımızın oluşması, burada bir bullish breaker'ımızın oluşması ve sabah Asya High'ın alınmaması en büyük nedenlerden bir tanesi. New Week Opening Gap'imize olan respect arkadaşlar. Yani bunları gördükten sonra artık trade'e güvenciniz artıyor. Bu tip dipler arkadaşlar, bu tip pullback'ler sizin için aslında iyi eklemeler yapabilirsiniz. Ama ekleme yaparken e, dikkat etmeniz gereken nokta, bakın bu low'dan, bu low'dan veya bu low'dan hedefe Fibonacci çekip premium discount'u oluşturup eğer ki discount içerisindeyseniz girmekte, eklemekte fayda var. Öbür türlü eklemeler yapmıyoruz ki bunun ben discount olduğunu düşünüyorum. Normal şartlarda biz burada üçüncüyü alırdık. Bakın burada size bir şey daha göstereceğim. Az sonra e, yanlışlıkla bakın ben bu ekrandan iş ekranıma geri geçişler yapıyorum. Yani normal şu gördüğünüz benim e, şahsi bilgisayarım. Çünkü iş bilgisayarım son zamanlarda çok doluyor, donuyor böyle şeyler yaparken. E, E, ne derler ona? E, kayıtlar yaparken o yüzden son zamanlarda ekranımın birisinde şahsi bilgisayarım var. Diğer ekranda da iş bilgisayarım var ve ben geçiş yapıyorum birinden birine. Galiba bu geçişlerde yanlışlıkla şurada bir yerde arkadaşlar bir tane kontrat ekliyorum. Nasıl olduğunu ben de anlamadım. Hatta bakın biraz daha ileri alayım. Bakın burada, burada, burada ekleme yapmışım. Bakın biraz daha geri alayım. Bakın şu an iki tane var. Devam edelim. Bakın üç ola-, üç olacak şimdi bu. üç oldu. Nasıl aldığımı ben bilmiyorum. Yanlışlıkla almışım. Bunun yanlışlıkla aldık ama burada bize artı üç yüz dolar daha getirdi. Yani yanlışlık yapmış olmamız bazen işimize yaradı yani. Aslında iyi bir yanlış değil. Çünkü aldığımız yer premium'un daniskası neredeyse. Burada kesinlikle giriş yapılmaz arkadaşlar. Bu gördüğünüz ben yanlışlıkla yaptım. Ama işte işimize yaradı. Burada üç oluyor. Az sonra burayı aldıktan sonra Allah Allah diyorum ya niye az önce almıştık burayı, bu hala neden iki tane gösteriyor dedikten sonra farkına varıyorum ben de ekstradan aldığımızın. Bakın burayı alacağız. Şimdi alacağız burayı. Aldık. Hala iki gösteriyor. Ben diyorum ki ya bu nasıl iki olur falan. Cepte diyorum. Bakın az, az sonra farkına varıyorum. Şimdi çıktım diyorum. Hala farkında değilim ekstradan aldığımın. Yeni çıktım zannediyorum. Burada manuel olarak çıktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani burada devam ettirelim. Zaten hedefe de ne kadar hızlı uçtuğumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani e, normal şartlarda çok güzel bir trade aldık. E, bu trade'imiz arkadaşlar yine unicorn modeli, yine e, belli saatleri bekledik. Öğlen arasının geçmesini bekledik. New Week Opening Gap'imizi kullandık arkadaşlar. Yani e, gördüğünüz gibi eğer ki bir planınız, bir programınız varsa e, mutlaka ve mutlaka başarılı olacaksınız arkadaşlar. Belli planlara sadık kalıyorsanız her zaman başarılı olacaksınız. Bakın size tekrar tekrar söylüyorum. Premium discount çok önemli. Premium'dayken trade girişi yapmayın. Hesaplarınızı patlatmanızın en büyük nedenlerinden bir tanesi. Bakın trade kovalamayın. Yani gördünüz arkadaşlar. Bakın burada, burada ben biraz daha yukarı çıksa alacağım. Çok güzel bir trade alacağız burada. Ama ne oluyor? Dönüyor ve kovalamıyorum. Artık geçti diyorum artık. Geçmiş olsun. Önemli değil. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız yani. O yüzden burada kovalamıyoruz. Burada da mesela breaker oluşur oluşmaz giriş burada yapabilirdik. Bakın mükemmel bir giriş yeri değil mi? Ama girmiyorum. Neden? Hala öğlen arasındayız. Hala öğlen arasındayız. Birinci prensiplerimizden bir, bir, birini daha kullandık. Girdik. Öğleden sonra kırk dakika kurtardık arkadaşlar burada. kırk dakika hiç uğraşmadım. Grafiğe bakmak bile zorunda kalmadım yani. Tabii bakıyorum arada da öğlen arasının geçmesini bekledik. Bir başka prensibimizi daha kullandık ve daha sonra hedef olarak da bu breakerlarımızdan Fibonacci'mizi çektik. İki tane breaker'ın da aynı hedefe denk geldiğini gördük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir trade aldık.
F V G'lerimize respect'i, volume imbalance'lara respect'i gördük. E, I C T konseptlerinin güzel çalıştığını gördük. Arkadaşlar, güzel bir trade aldık. Ondan sonra zaten bakmadık bile. Sadece size burada mesela şunu gösterebilirim. Dikkatimi çekti. Trade'i aldıktan sonra gördüm bunu arkadaşlar. Şimdi şu anda S and P beş yüzde bakıyorsunuz. Bakın, on beş dakikalı açacağım. Şu gördüğünüz arkadaşlar tamamen bir M M X M buy modeli. Burada bakın, biraz büyüteceğim şimdi. Şöyle büyüteceğim. Bunu bir de beş dakika, yani beş dakikalık da olabilir. Bakın, burada gördüğünüz gibi bir konsolidasyon var arkadaşlar. Burada bir konsolidasyon var. Yani N Q'da da buna benzer bir şey var ama bu net bir şekilde bir konsolidasyon bak. Şu gördüğünüz arkadaşlar manipülasyon kısmı. Şurası manipülasyon. Burası da second stage distribution. Yani ne kadar net ve hızlı olduğunu görüyorsunuz. Hatta yani şuranın şuraya second stage distribution diyebiliriz. Hızından dolayı bakın, gördüğünüz gibi burada bir reversal var. First stage distribution şey accumula şey accumulation var, özür dilerim. First stage accumulation var. Manipulation var ve second stage accumulation var. Distribution değil. Çünkü bu M M X M buy model arkadaşlar. M M X M buy'a çok güzel bir örnek. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, arkadaşlar tekrardan bakalım. Yarın saat sekiz <coughs> pardon, yarın çarşamba. Yarın sekiz on beş ve onda haberler var. Çok dikkatli olun arkadaşlar. <coughs> Çok özür dilerim. Çok dikkatli olun bu kırmızı haberlere. Bunlardan önce trade girişi yapmayın. Lütfen bu saatlere dikkat edin ve trade girişlerinizi bundan sonra yapın. Boomerang denenebilir mi? Kırmızı olduğu için denenme ihtimali var ama ben sadece biraz bakacağım. Candle'ın büyüklüğü çok önemli. Candle'ın büyüklüğü size e, büyüklüğün durumuna göre boomerang'a kullanıp kullanmayacağınızı gösterir az çok. Onu da söyledikten sonra non-farm payroll haftası, dikkatli olalım arkadaşlar. İsterseniz şurada Thinkorswim'de biraz bakın. Thinkorswim'le alakalı çok fazla istek var. S P X Expected Move ile alakalı çok istek var. Bununla alakalı bir video hazırlayacağım. Expected Move ile alakalı. Thinkorswim Türkiye'den kullanılmadığı için şu an için bekletiyorum. Buna yani options, bu Expected Move'ları görebileceğiniz başka Türkiye'den açık bir platform bulmaya çalışıyorum. Interactive Brokers olabilir diye düşünüyorum. Bunlardan sizi bilgilendireceğim arkadaşlar. Şu an için tek görmeniz gereken burası burada. Yani yani gördüğünüz gibi hala yani bir kararsızlık candle'ı bunlar arkadaşlar. Kararsızlık var. Ama size burada gösterebileceğim en önemli şey bonds arkadaşlar. Şu gördüğünüz on yıllık bonds'ın nasıl hareketini görüyorsunuz. Bakın, çok çok dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi. Bonds bizlere çoğu zaman hikayeler anlatır. Bakın, görüyorsunuz burada yani e, bonds, bu da otuz yıllık bonds arkadaşlar. otuz yıllık ve on yıllığın nasıl e, agresif bir şekilde hareket ettiğini görüyorsunuz. Bu bir e, işarettir arkadaşlar. Nasıl bir işarettir? Yani bullish mi yoksa bearish mi işaret olarak değil ama yakında bir şeyler olacağını gösteriyor bize. Eğer ki insanlar paralarını bonds'a yatırıyorsa ve agresif bir şekilde yatırıyorsa doğru gitmeyen bir şeyler vardır. Aklınızda olsun arkadaşlar. Doların görüyorsunuz hafiften bir bounce yapmış ama e, gördüğünüz gibi dolar son günlerde marketlerle, yani normal bunların arasında bir ters korelasyon var ama çok doların e, değişik hareket ettiğini görüyoruz. Burada bir divergence olduğunu size söyleyebilirim. Yani bunlara dikkat edin arkadaşlar. E, son söyleyeceğim, bakın S and P beş yüzde tekrardan, yani Nasdaq'e baktığınızda e, paranın, para akışının tekrardan tech stocklarına olduğunu görüyorsunuz. Bakın Russell iki bin kıpkırmızı arkadaşlar. Geçen hafta Perşembe ve Cuma günü tam tersiydi. Para akışı Russell iki bindeki firmalara akmıştı. Ee, S and P beş yüzde, e, techler kırmızı iken şu anda techler yeşil ve gerisinin kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Değişik bir rotasyon var. Tekrardan bir para rotasyonunun tech tarafına döndüğünü görüyoruz. Arkadaşlar, baktığınız zaman non-farm payroll haftası volatile geçer. Üzerine Bonds'ın verdiği işaretler var. Para rotasyonu var arkadaşlar. Korelasyonun olmadığını görüyoruz. Bunlara dikkat edin. Her an her şey olabilir. Bu bize bunu anlatıyor. Aldığınız trade'lere mutlaka ve mutlaka hedeflerinizi çok büyük tutmayın arkadaşlar. Ve bir kontrattan fazla oynamamaya çalışın. Bir kontrat arkadaşlar şu an için yeter size. İki kontratı patlatma ihtimali çok yüksek zamanlar bunlar. E, yani yüz elli K'lik account olsa bile, bir arkadaşımız yazmış hocam bir, bir tane kontratla yüz elliyi geçemeyiz diye. Yani en fazla iki oynayın. Tavsiye etmiyorum. E, paramparça olursunuz, darmadağın olursunuz arkadaşlar. Bugünler non-farm günleri I C T tarafından önerilmeyen günler. Bugünlerde çok az trade alın. Çok fazla trade girişi yapmayın diye söyleyebilirim. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Güne bakışımız bu kadar. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Ee, Non-farm payroll haftamız devam ediyor. Ee, İnşallah güzel trade'ler almaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.